Oh, tamam. Her şey hazır galiba. Temizlemiştik dün. Yemekleri de aldık. Pilotlar daha gelmemiş. Ben yerimi alayım. Geleceklerdir. Benekli, hadi gel artık. Bak bizden önce o ses gelmiş. Puh. Ay hadi gel gidelim. Ay, tamam. Ah. Siz binin önden. Teşekkürler. Pardon. Uçarak bineceğim. Koşun ben usta. Ay, bak her şey hazır değil mi? Bu müşteriler, bu uçak çünkü unutma Fransa'ya gidecek. Ve bu çok önemli. Evet, her şey hazır. Kapağı niye kapatıyorsun? Ben bineceğim. Havasız mı kalsın? Üf tamam dur, yanlışlıkla kapandı. Neyse, müşteriler gelecek şimdi, ben biniyorum. Hadi uçağa geç kalmak mı istiyorsun? Çabuk. Hadi gelsene. Ay tamam dur geldim. Uy. Unutma, Fransa'ya gitmemiz lazım. O maçı kaçırmamamız lazım. Türkiye ile işte biliyorsun sen. Hadi çabuk. Ah, tamam ama şeyler izleyebilirdik. Canlı izlemek daha iyi. Özellikle yabancılarla. Hadi hadi hadi. Hem İngilizcen gelişir. Yeni oradakilerle konuşarak. Fransızca gelişirdi. Bonjour, merhaba petit. Gel buraya. Ah, tamam. Yemek kalmış. Ay nimet. Neyse. Hadi binelim. Tamam. Uçtu. Ay benim boyum kısa. Ay hoş geldiniz. Hoş bulduk. Biz nereye oturuyorduk? Gel. Bizim için güzel bir yer. Hem cam kenarı hem de iyi. Ah, tamam. Ah, burası rahatmış ama biraz fazla sıkışık. Kilolu olmasaydın. Ah, boyum da kısa. Şimdi laf etme bana. Ay kamera çok oynadı. Neyse. Ay bu toplantıya geç kalmamam lazım. Neyse bir gün erken gidiyorduk. Ertelenmişti. Oh sakin olayım. Merhabalar. Oy, havayı gösterme. Merhabalar, siz nereye oturuyorsunuz? Oraya oturun. İyi uçuşlar. Teşekkürler. Uy. Aa, cam kenarı değilmiş ki. Of. Buradan çok küçük gözüküyor. Of. Neyse. Uyuyorum, ne yapayım? Uykum var zaten. Saat 6'da geldim, uçak 5'teymiş.
Ay ay oy ay. Neyse bir şey olmaz. Ay çok heyecanlıyım. Arkadaşlarımı göreceğim ve doğum günleri var orada. Yani neyse alt üstü bir Fransa'ya gideceksin. Evet Fransa. Evet çok iyi. Belki Disneyland'a gideriz. Ay ya da daha güzel yerler. Eyfel Kulesi. Ay oraya çıkmaktan korkarım. Her neyse. Uçakta planlarım. Uy. Uy. Ay ay ay. Ay. Tamam. Her şey hazır. Temizlendim. Deterjanı içtim. Ama tadı çok kötüymüş. Her neyse. Ay. Artık gidebilirim. Deterjanı neden içtiysem artık. Herhalde annem zorladı. Hehe. Neyse. Makyajım tamam. Parfümüm burada. Uçağa sıkmam lazım. Çok güzel kokmalı uçak. Ay umarım orada astımlı biri yoktur. Varsa yoksa beni uçaktan atarlar. Ay ay bu güzel tip atamazlar. Her neyse. Merhabalar. Aa, merhabalar. Sizin yeriniz neresi? Ben buraya oturacağım. Parfümüm. Tutturayım. Uçakta astımlı biri yok değil mi? Yok. Ah, iyi bari. O zaman yapabilirim. Hayır hayır sakın yapmayın. Uçaktakilerin dikkati dağılabilir. Özellikle pilotların. Kapı kapalı değil mi? Allah Allah, uçak biraz güzel koksun. Uçak kokusu kötüdür. Ne bileyim daha gelecekler var. Bence sıkmayın. Hayır. Aa, tamam. Ama eğer yoksa sıkacağım. Şikayet ederiz biz ama kötü olur bu da. Şikayet etmeyin ha, gebertirim. Aa, söyledim. Ay, Allah sana beyin versin diyorum. Aa, sana versin asıl. Ay şımarığa bak. Niye kavga yapıyorsunuz? Bir durun ya. Allah'ım kız kavgası var burada. Sen de kız değil misin? Evet ama benim kız sesim kalın. Ay. Ay bavul. Hadi. Ay ay. Vallahi geç kalacağız senin yüzünden anne ya. Anne. Bak bu ilk uçuşun. Evet bu yüzden korkuyorum çocuğum. Korktum ya. Anne bir şey yok. 3 kere uçtum ben en fazla. Ama hiçbir şey yok. Uçaklar nadiren düşer, nadiren olur. Ve türbülans sadece sarsılırsın. Başka bir şey yok. Göç zamanında değil. Sakın korkma yani. Ay. Ay çocuğum haklı çıkarsın. Ay. Ay. Oradaki yemekleri yiyeyim mi ya? Pis değil midir? Anne biz nereden marketten alıyorsak onlar da marketten alıyor. Ya pisse? Ah, anne her gün temizleniyor. Tamam. Ay korktum ama. Çok korktum. Anne bir şey olmayacak, ben yanındayım. Hadi gidelim.
Ay. Çocuğum sana hediye almadan olmaz ama Fransa'da çocuğum. Ay çocuğum, ilk uçağa ben binmek istiyorum. Anne ya, çocuk gibisin. E çünkü çocuğum, ben daha gencim. Ya 80'ini daha dün bastı. Ona gösteriyorum ha. Hehe. Doğum günü yapacağız orada, sürpriz. Çocuğum kamerayla mı konuşuyorsun? Ha, hayır anne. Hadi gel gidelim. Bavulu al. Gel bize en arkaya aldım. Çocuğum niye neden almıyorsun? O zaman ayrı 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 otururduk anne ya. Korkarsın sen. He tamam. Hadi gidelim. Sana bir de cam kenarı. Ay iyi bari. Ay, ay özür dilerim çocuğum. Ay. Yok bir şey yok teyze. Aa kafam. Ay oturayım. Şunu da koyalım. Ay. Çocuğum düştüm ben burada, sen ne diyorsun ya? Anne herkesi deviriyorsun. Normal bir şey çocuğum, ilk uçuşum. Ay. Beni de bekleyin. Ay. Ay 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 ay. Beni de bekleyin dedim ya. Teyze zaten tek sen kaldın. Ay olsun bana ne. Tek ben kalmadım mı? Uçağa binecek ruhlar da var. Ay ne ruhu teyze, niye korkutuyorsun ya? Ruhlar korkunç değildir çocuğum. Şeytanlar korkunç. Ay teyze üf, korkutuyorsun insanı. Ay, neyse üf, herkes yine benden korkuyor. Merhaba teyzeciğim. Merhaba çocuğum. Tamam sanırım herkes geldi. Kalkabiliriz, herkes gelmiş. Evet. Kalkacağız. Ben de gideceğim. Ay Fransa'yı çok seviyorum. İlk gidişim değil galiba. Hı, uf. Yo ilk gidişim. Hehe, eziksin o zaman. Benim ikinci gidişim. Neyse. O zaman sizin konuşmanız bitti de başlıyorum. Ders mi işleyeceğiz ya? Allah'ım biz bitirmişiz üniversiteyi. Ben hala üniversiteye gidiyorum. Sadece tatil yapacağım. Ay iyice ezik. Neyse neyse tamam başlıyorum o zaman. Ay, kurallardan bahsedeceğim. Ne kuralları ya? Allah'ım hey, özgürlük de mi yok burada? Teyze uçak düşerse diye. Uçak düşecek mi? Düşerse diyorum teyze, düşme ihtimali yok. Yani var ama çok az. Çünkü nadiren düşer. En güvenli yer yani. Umarım öyle de çocuğum.
Kanka. Efendim. Oy, bu uçak biraz fazla sıkışıkmış. Ben dedim sana. Ama ne yapayım, başka uçak yok. Diğer uçaklar hep yeni. Bilmediğim uçaklar. Ah, pekala. Ne yapalım? Kısmet değilmiş. Evet. Olsun. Hiç gitmemizden iyi bence. Aa evet, aslında ona göre bakarsak. Umarım uçak düşmez. Aa, uçak düşer mi ki? Tabii ki de düşmez. Hey, bizi duydu galiba. Evet hostes, pardon pardon. Anne bak şimdi. Uçak düşmeyecek anla. Çocuğum ben korktum ama. En fazla kuşlar çarparsa olur. Kuşlar ama kuşlar çünkü aptal. Ehem ehem. Yani biniş olmayanlar. Umarım doğrusundur çocuğum. Oy. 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 Havalandık. Havalandık da ben de düştüm. Oy. Ay, ne ya? Bir düzgün uçuş olmayacak mı? Bu düzgün uçuş her uçakta böyledir ama siz dengenizi kaybettiniz. Kemerlerinizi bağlamamışsınız. Kemerlere ne gerek var? Gerek var. Bence takmalısınız. Ben şuraya geçeyim. Ay, çok heyecanlandım şimdi. Çocuğum. Yemek servisi var mı? Olacak teyze, olacak. He, iyi bari. Bana bak, kaçırmadık değil mi? Kaçırmadık. Ay, maç 2 gün sonra. Uçak düşerse biz yetişemeyiz ama. Ya düşmeyecek Allah'ım ya. Ay, çikolatamı yemedim, enerjim düşüyor. Ne diyorsun ya? Ne çikolatası? Sivilcelerin olacak. Ne yapayım be, çikolata yemeden enerjim düşüyor, uyuyakalıyorum. Sakın, sakın uyuyakalma, çok kötü olur. Biliyorum ama yapamam. İşte önümüzde bir şey var. Önümüzde bir şey var. Ne var? Hii, bu bölüm sonu. Ha ha ha.